Bebekler özellikle ilk aylarında gerçekten fazlasıyla hassas oluyorlar. Dünyaya alışmaları dolayısıyla biraz uzun zaman alabilir ve bu sırada ailelerin onları gözlemleyip herhangi bir rahatsızlığı olup olmadığını tespit etmesi ve düzenli doktor kontrollerine götürmeleri çok önemli. İlk aylarda sıklıkla karşılaştığımız problemlerden bir tanesi de egzama yani atopik dermatit. Bu arada ben de kızımla yaklaşık 3 aylıkken bu sorunu yaşamıştım ve sonrasında doktorumuzun önerisiyle kullandığımız kremler sayesinde çok şükür geçti. Bugün ise atopik dermatitle karşılaşmamak için neler yapabiliriz? Tedavi yöntemleri nelerdir? Yaşanabilecek diğer alerji sorunları neler? Ne zaman hastaneye gidilmesi gerekir gibi kafanızda egzama ile ilgili olan soruları yanıtlamaya çalışacağım. Videoma geçmeden önce yine her zamanki gibi kendimden kısaca bir bahsetmek istiyorum. Ben Ferzan, ben bir ebeyim ve uzun zamandır Instagram, YouTube gibi sosyal medya kanallarında anne bebek sağlığı, gebelik, bebek bakımı ile alakalı videolar üretip sizlerle paylaşıyorum. 2 yaşında bir kızım var ve anne olduktan sonra kendi yaşadığım deneyimleri de videolara aktarmaya başladım. Çünkü bazen her şey kitaplardaki gibi olmuyor. Henüz aramıza katılmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Atopik dermatiti aslında halk arasında egzama diyebiliyoruz ve bugün bu konuyu anlatırken ben ikisini de kullanabilirim. Kendisi aslında kaşıntılı döküntülere ve ciltte renk değişikliğine neden olan kronik bir cilt hastalığı. Cildimizi koruyan yağ hücrelerinden oluşan bir bariyer vardır. Bu bariyerin bir şekilde değişmesiyle ya da yapısının bozulmasıyla beraber cilt su kaybetmeye başlar ve dolayısıyla su kaybettikçe de kurur. Egzama da ilk olarak bölgesel kızarıklıklarla başlar. Müdahale edilmezse ya da fark edilmezse kısa bir süre sonra isilik gibi kabuklanma tarzında ve kaşınmaya neden olan döküntüler ortaya çıkar. Yetişkinlerde de tabii ki görülebiliyor ama bebeklik çağında çok daha fazla karşımıza çıkıyor. Hatta en çok 3-4 ay civarında olduğunu da söyleyebilirim. Erken dönemlerde ortaya çıktığında genelde yüz bölgesinde olur. Ama daha ilerleyen aylarda yüzden ziyade eklemlerin dış yerlerinde, boyun bölgesinde, koltuk altlarında ya da bez bölgelerinde daha sık görülür. Çocuklarda da görülme sıklığı her 10 senede bir 2 katına çıkıyor. Bu aslında gerçekten çok ciddi büyük bir oran. Elbette bu rahatsızlıklarla karşılaşmamızın birden fazla nedeni olabilir. Az önce de söylemiş olduğum gibi genelde cilt bariyerinin bir şekilde hasar görmesinden dolayı kaynaklanabiliyor. Peki bu neden olabilir? Burada aslında iki tane faktör var. Bir tanesi genetik faktörler, bir tanesi de çevresel faktörler. Genetik olarak alerjiye yatkın bir yapıda olması mümkün tabii ki. Bu durumda da genetik aktarım sonucu hastaların birçoğunda alerji gelişebilir. Bu alerjiler de egzama için zemin hazırlayabilir. Diğer nedenler yani çevresel faktörlerde de durum biraz daha çeşitli. Bebeğinizi giydirdiğiniz kıyafetlerden, onun için aldığınız cilt ürünlerine, hatta yedirdiğiniz yiyeceklere kadar birçok farklı şey egzamaya neden olabilir. Biliyorsunuz 6 aydan küçük çocuklara ek gıdanın başlanmaması gerektiği zaten uzmanlar tarafından belirtiliyor. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi tabii ki henüz boyunlarını tam olarak dik pozisyonda tutamıyor olmaları. Aynı zamanda diliyle geri itme refleksinin devam ediyor olması ya da oturamaması, yani kısacası henüz bebeğinizin ek gıdaya hazır olmaması. Ama bunlar dışında diğer bir neden de alerjiye neden olabilecek bir yiyeceği tolere Etmekte güçlük çekmeleri. Hatta egzamanın görülmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu. Yaklaşık %70 gibi bir oran var. O yüzden 6 ay olduğunda da 3 gün kuralı dediğimiz tadım testleriyle ek gıdaya başlamamız gerekiyor. 3 gün aynı besin tek başına tattırıldıktan sonra eğer bebeğinizde herhangi bir reaksiyonla karşılaşmadıysanız o yiyeceği bebeğinizin diyet listesine ekleyebilirsiniz. Bu arada sadece anne sütüyle beslenen bebeklerde de besin alerjisi olabiliyor. Bu durumda da annenin o besini kendi diyetinden çıkarması gerekiyor. Biz bunu en çok inek sütünde görüyoruz. Zaten belirtileri arasında da ciltte kızarıklık ve döküntülerin oluşması yani egzama belirtileri var. Kısacası her aşamada bebeğinizi iyi takip etmeli, banyo sırasında vücudunuzu iyice gözlemlemelisiniz. Zaten herhangi bir değişiklik olduğunda da bunu fark edeceksiniz. Egzamanın ortaya çıkmasına neden olabilecek diğer bir şey ise kullanılan cilt ürünleri. Bebeklerin ciltleri ne kadar hassas olduğundan az önce bahsetmiştim zaten. Bu yüzden yetişkinlerin kolayca tolere edebildiği şeyleri onların ciltleri başaramayabilir. Onun vücuduyla temas edecek şeylerin bebekler için özel üretilmiş, katkı maddesi, paraben, BPA içermeyen malzemelerden üretilmiş olmasına dikkat etmelisiniz. Bebek şampuanı, çamaşır deterjanı, nemlendirici krem, bunların hepsinin içeriğinden emin olduktan sonra bebeğinize kullanmalısınız. Çamaşır yıkarken özellikle benim önerim toz deterjan kullanmamanız. Hem arınması biraz daha zor hem de kıyafetlere zamanla zarar verebiliyor. Tabii aynı zamanda bebek kıyafetleri için özellikle ilk aylarda yumuşatıcı kullanmanızı da önermem. Ve tabii ki yıkamadan hiçbir kıyafeti denemek için bile olsa bence bebeğinize giydirmemelisiniz. Aynı şekilde kullandığınız şampuan ve nemlendiricinin içeriğine de dikkat etmelisiniz. Bu arada sadece bunlarda değil, ev tozu akarları, polenler ya da hayvan tüylerine bağlı olarak da bebeklerin atopileri gelişebilir, yani egzamaları gelişebilir. Birazdan detaylı olarak egzamayla karşılaşmamak için neler yapabileceğimizden bahsedeceğim. Bunun öncesinde belirtilerine kısaca bir bakalım. Eğer bebeğinizin cildinde banyo sırasında belirgin bir kuruluk varsa, boyun, koltuk altı, eklemlerin içi gibi bölgelerde kızarıklık ya da döküntü oluşmuşsa, siz nemlendirince geçiyor ama kısa süre sonra tekrarlıyorsa egzamadan şüphelenebilirsiniz. Bu durumda da sizi doğru bir şekilde yönlendirebilmesi için vakit kaybetmeden doktorunuza başvurmanızı öneririm. Egzama gerçekten kaşıntıya neden olan bir rahatsızlık ve bebeğinize bu sıkıntıyı daha fazla yaşatmadan mümkün olan en kısa sürede çözülmesinde yarar var. Doktora gittiğinizde de bunun için özellikle uygulanan bir laboratuvar yöntemi olmadığı için fiziki muayene ve öykü üzerinden tanı konur. Zaten belirtiler de net olduğu için doktorunuz bu konu hakkında size yeterli bilgiyi verecektir. Tanı konulduktan sonra da tedaviye başlanır. Bu arada şundan da kısaca bir bahsetmek istiyorum. Bebeklik döneminde ev tozu akarları, polenler ya da hayvan tüyleri sebebiyle egzama gelişmesi nedeniyle ilerleyen yaşlarda astımla karşılaşma olasılığı da artıyor. Yani atopi olan bebekler büyüdüğünde alerjik nezle ya da astımla karşılaşabiliyoruz. Egzamanın yanında sık hapşırma, sık burun tıkanması, sık öksürük, hırıltı, nefes alamama varsa astımdan da şüphelenilebilir. Bu detayları da tabii ki doktorunuzla muhakkak paylaşmalısınız.
Şimdi gelelim bebeğinizin egzama olması durumunda ne yapılması ya da ne tür kremler kullanılması gerektiğine. Öncelikle kesinlikle haftada 2-3 kez banyo yaptırmanız gerekir. Cildinin kurumaması için de banyo suyunun sıcaklığına dikkat edebilirsiniz. 37-38 derecelerde olması idealdir. Aynı zamanda bebeğinizi banyoda çok uzun sürede tutmamanızı öneririm. Sonrasında da bebeğinizin vücudu, cildi henüz tam kurumamışken nemlendiriciyi sürmelisiniz. Eğer bebeğinizin cildi çok kuruysa, egzaması yerleşmişse ona uygun kremler kullanmalısınız. Direkt bir marka vermek istemiyorum ama atopi serisi olan bilindik markalar var. Bunlardan istediğiniz birini ya da doktorunuzun önerdiği bir kremi tercih edebilirsiniz. Biraz önce de söylemiştim zaten, benim kızıma Setenay'a da 3 aylıkken egzama tanısı konulmuştu. Kollarında, bacaklarında, yüzünde kızarıklıklar ve döküntüler görmeye başladığımda direkt bir alerji doktoruna götürmüştüm. Kendisi de bize bahsettiğim kremlerden birini önerdi ve biz de düzenli olarak bunu zaten kullanmaya başladık. Hemen de sonucunu görmüştük. Hala aynı kremi günlük nemlendirici olarak hem kızıma hem de kendime kullanıyorum. Ve sonrasında gerçekten bir sıkıntı yaşamadık bu konuda. Ama bizimki tabii ki çok ileri bir seviyede de değildi. Videonun başında söylemiş olduğum gibi bebeğinize kullandığınız şampuan ya da çamaşır deterjanını bebeklere uygun özel olarak seçmelisiniz. Çünkü bazı bebeklerde bunun kalıntıları bile alerji yapabiliyor. O derecede hassas bir bebeğiniz varsa kıyafetlerini çamaşır makinesinde yıkadıktan sonra ve duruladıktan sonra bir kez daha durulama yapabilirsiniz. Yani çift durulama yapmanızı önerebilirim. Sabun kullanımı bu arada genelde bebekler için önerilmiyor. Banyoda şampuan kullanmanız çok daha doğru olacaktır. Çünkü sabun bebeğin cildini kurutur ve atopi riskini arttırır. Eğer gıda alerjisine bağlı egzama geliştiyse de o yiyeceği diyetimizden ya da bebeğinizin diyetinden çıkarmanız gerekir. Tabii aynı zamanda böyle şeyleri lütfen kafamıza göre uygulamayalım. Doktora gidelim, doktor tanıyı koysun. Zaten yapmanız gerekenleri size söyleyecektir. O şekilde hareket edelim. Bu arada bebeğinizin tırnaklarını da çok uzun tutmamanızı öneririm. Çünkü kaşıntı olacağı için kendi cildine zarar verebilir. Bana göre bu konuda aslında en önemli noktalardan bir tanesi biraz önce de söylemiş olduğum gibi kendi kafanıza göre steroidli, antibiyotikli ya da kortizonlu kremler kullanmayın. Eğer ki doktor önerisiyle steroidli kremler kullanıyorsanız da bunu gerçekten çok ince bir tabaka halinde sürmelisiniz. Aynı zamanda sadece egzamalı gördüğünüz küçük alana sürmeli, tüm vücuda uygulamamalısınız. Çünkü steroidli kremler bebeklerin böbrek üstü bezlerini baskılayarak farklı problemlere de neden olabilirler. O yüzden kesinlikle doktor önerisi olmadan kullanmıyoruz ve çok dikkatli oluyoruz. Evet, bugün bebeklerde egzamadan, görülme nedenlerinden ve ne şekilde onları koruyabileceğimizden bahsettim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Evet, anlatacaklarımın sonuna geldim. Yorumlarınız benim için çok değerli biliyorsunuz ki. Eğer yorumlarınız ya da katkılarınız varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.